Demek.
Sen yazdın mı bu arada Kua'ya?
Yazdım. Tam, Çantam
Aferin. Hadi. Wordle ver. Kalem. Lanet olsun. Liman. Limon.
M yok, M yok, M yok.
Çok geç söyledin işte bunu. Bulamadım. Biraz yardımcı olun. Her şeyi de ben yapamam.
Sil.
Kirli.
Silgi mi?
Yok. Silgi silgi.
Değil, değil. Silgi olmaz. D ortada değil.
Ama arkadaşlar chatten 3 kişi silgi yazdı yani. Bu kadar mı takip ediyorsunuz oyunu?
Hisli.
Yakışmadı.
Hisli.
S yok, S yok, S yok, S yok.
Hisli ne lan?
S yok, evet.
Kitli.
Zilli. Ama L orada değil ki.
Zilli olmaz.
Orada değil.
Çinli. Çinli.
Çinli.
Olmaz. Ne yok,
Ne yok,
L yok, N yok, N yok.
ne yok, ne yok. Çipli.
<laughs> Çiftli pasa.
İpli mantık.
Böyle bir şey yokmuş abi.
<laughs>
Kelime yok.
Abi gizli olur mu?
Cinli.
Gizli olur bu arada.
Cinli.
Gizli olur.
Evet.
Olmadı abi. Cinli olamaz inşallah.
Pilli.
Yok, ne yok, ne yok, ne yok.
N yok.
Ne var aşağıdan bakalım.
Kimliği yok, ne yok.
G yokmuş ki, doğru söylüyorsunuz arkadaşlar. Elif, Yüce Neptün, hoş geldiniz. 4. ayınızda, 5.
Pilli.
ayınızda.
İkinci L yok.
Jipli.
Pilli olmuyor mu?
Gabriela kesene bereket.
Pilli.
Pilli bakayım abi de L yok ki ortada.
Olmaz.
L ortada değil.
Jipli.
Dişli.
Ha değil.
Dişli ha dişli
A, dişli olabilir.
Aa dişli.
olabilir.
Evet. Helal.
Ben tam çişli diyecektim.
O Mamen Vixiati here. <clears throat>
Yeah, I'm here.
Okay, from this time can you speak English with our audience please?
Yeah.
Thank you. Alacapar 36 month. Thank you very much. Okay.
Okay, first word goes to Unlucky.
Azerbaycan. Pardon. Hı?
Okay, that makes sense, I guess.
Ne?
Lucky.
Helal.
<laughs>
Oha! <laughs>
Baki.
Yaki,
B. Baki.
F word değil mi?
Saki, Maki, Gaki, Daki.
Oha abi. Babaanneler izliyor. Faki maki ne diyorsun o zaman ya?
Hayır.
Demedim ben.
Baki ya. B ile ya.
Ya hayır değil mi?
Cabbar bir CS'miz var 3.
Bursa'nın B'si ya.
Bak, Aki ile biten
yılında be. Peki.
Bence Ducky.
Daki, Gaki, Maki, Saki,
Ducky. Ducky.
Ha, Daki bu ya.
Yaki.
Daki Daki.
Bunları bilirim sadece.
Hissettim Daki.
Daki.
Lucky değil.
Baki
Ducky değil.
Yani kesin kaybettim.
Baki.
Ne olabilir?
Lucky değil.
B ile B ile.
Bence benim dediğim yere doğru gidiyor
Maki.
Oğlum Baki isim isim ya.
hocam.
Maki.
Fark etmez ya.
Bak.
Ne demek Makidodo?
Bilmiyor, atıyor işte öyle.
Abdullah abiye doğru gidiyor.
Maki işte Akdeniz'in bitki örtüsü ya.
Ya hayır. Bir dakika, bir dakika. Ne demek?
Sırbistan?
Oğlum, Moldova.
Benziyor.
Maki, muçki ya hocam o.
Moldova. Moldova.
Küçük şey yani böyle. Muçki, muki.
Çok iyi.
Hayır hayır, öyle bir şey değil. Pis demek. Madi'den geliyor.
Bak bir dakika, şu an çok iyi gidiyoruz arkadaşlar.
Nasıl Madi'den gelir ya?
Ya Madi çamur carçurt.
Ukrayna.
Maki de kirli pis demek yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
Barbados olabilir.
Hayır hayır.
Venezuela.
İsveç gibi o.
Venezuela.
<laughs> Döndüm açma hangi?
Sweden değil mi ya?
Ne?
Barbados olabilir mi?
Bir tane hayır.
Aa, Barbados.
Barbados.
<clears throat>
Naua mıydı? Noa mıydı?
Arkadaşlar hiç yaklaşamıyoruz. İsveç olabilir mi bu?
N yazsana bir abi. N yazsana.
İsveç değil. Sarısı tam şey.
N N.
Ne?
Niğde'ne ne? Noa mıydı? Nao muydu? O tarz bir ülkeydi bu.
Atıyorsun gibi hissediyorum.
Numa.
İsmini unuttum ya. Nauru ha.
No. Bak bilmiyorsan ben sana öğreteyim hemen nasıl bulunuyor.
<laughs>
<laughs>
93'te mi unutmuş?
İsmini unuttum. Dishonored 2.
Söyleyeyim mi?
Ay. Çok çok çabuk atladım ben öyle.
Ya oğlum.
Kardeşim.
Buldum diyoruz önce Watson.
Aynen öyle. Biz de biliyoruz.
2 2 2 2 2.
Pardon. Biz de biliyoruz bunun Dishonored 2 olduğunu yani bu da.
Dishonored 2. Buldum Dishonored 2.
Dishonored 2.
Buldum.
Aha ben cidden buldum.
Anime kızı.
Anime.
Aha.
Paint the Town Red.
Hayır hayır.
Değil.
Abi küplerden olur.
Alakası yok.
Abi hayır, anime var. Ben bilemem ki bunu
A!
Ha, ben bu oyunu biliyorum ve benim Switch'teki en sevdiğim ikinci oyun falan.
ya. Söyle. Söyle.
Ne?
No More Heroes.
Aa sen bunu bana söylemiştin daha önce.
Evet, sana o Steam'a da geldi bu oyun, oyna demiştim ben sana.
Evet. 60 mıydın hatta oyun? O bile olabilir yani.
Bu GTA.
Öyle bir şey evet. Ya hayır, GTA'dan çok ayrı abi.
GTA.
No More Heroes inanılmaz güzel bir seridir.
GTA'nın düşük bütçeli Japon hali arkadaşlar bu oyun.
Yok, alakası yok.
Bilmeyenler varsa bilmiş olun. <laughs> Evet. Abi şurada çok güzel tam bir ritim.
A, yukarısı ritim olsa ne güzel olur, değil mi?
Ha şimdi ona bakıyordum.
Evet.
Ritim değil mi? <laughs> Salla ben de senin gibi boomer mı olmaya başlıyorum acaba? Hiç hissetmiyorum kendimi.
Gel, gel yanıma gel.
T burada. T cepte. U da burada hadi.
Right olabilir işte. Right olabilir mi ki?
QT.
QT? QT aynen.
Cutie.
Aynen.
T E O T T T T.
Ama başka bir şey çıkmaması hoşuma gitmedi. About olabilir burası.
About. Evet.
Çok güzel. Yo, UP.
Ortası o zaman
Aa UP.
P, bir şey P, evet.
Loopy, Loopy. Loopy.
Yukarısı React.
Yukarısı React aynen.
Anlamam.
Ha, Y orada en sonunda Y var o. I koymaya çalıştığın yerde Y olacak, evet.
O zaman
Aynen.
Relic sol taraf.
Loop ya.
Loopy, Relic, Time.
Arkadaşlar her şey çok rahat, her şey çok profesyonel.
Bonanza
Hadi Allah'ım siyah beyaz gelmesin bildiğimiz dönemlerden. Chat'te bir Forrest Gump'larımızı alabilir miyim ben rica etsem?
Hadi bir siyah beyaz.
Forrest Gump, Gump. Ha.
What?
Siyah beyaz değil ama eski bir film geldi.
Eski bir
Bolca evlilik üzerine bir şeyler vardı sanki.
Eski film.
Kadın vardı.
Sonradan renkli.
Adam var, evlilik var. Şey var, John Travolta var.
E, bu yeni bir düğün var bu. John Travolta mı var?
Pulp Fiction diyeceğim de Pulp Fiction değil.
Yanlış görmediysem
Değil.
Chatten geldi. My Big Fat Greek Wedding.
Creek mi?
Evet, Greek.
John Travolta var mı gerçekten peki? Çünkü ben gördüğüm gibi oldum yani.
Oğlum, John Travolta deyince direkt
Yok.
Arkadaşlar
John var.
aklıma Pulp Fiction geldi.
galiba John tam John.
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 <chuckles>
Evet, sonra Travoltaro sonra.
John.
Yakın.
<laughs> John sonra Travolta.
Ben bunu bir yerden biliyorum gibi hissediyorum.
Hımm.
Ada mı o?
Ada değil, sarı böyle kıyafet var yani.
Sünger Bob mu ya?
O sarı bence
4 kişi falan var.
O.
yazısı ya.
Deniz şu ortaya 4 kişi var.
Evet.
O sarı olan yazısı bence.
Sarı olan yazı, bir aile
Sarı olan yazısı.
Ay, böyle sarılmış tipler böyle en sevmediğim tip.
var. Healers.
Ne yazıyor?
Millers.
We are the Millers.
We are the Millers. Aynen.
Hiç düşünmemişler üzerine ismin.
IMDb puanı 2.
Aa, ben bu filmi biliyorum. Bu film Instagram'da bayağı bir sahnesi. Jennifer Aniston oynuyor aynen. Ama izlemedim bu filmi ama merak da ediyorum. Komedi filmiymiş sanırsam.
Devam.
Netflix'in hala mı şey?
IMDb 5.
Lanet olsun.
Abi alt tarafı giriş yapacaksın ya.
Yaz.
Yapmayacağım. Yapmayacağım.
O giriş yapılmaz.
Hayır yani benim hesabımda giriş yap dedim mi onu da yapmıyor.
Yapmam.
İlginç, ilginç.
Ama şunu söyleyebilirim ki çok sevgili yan ekrandakiler, tam ekrandakiler ve kanalımızın muhteşem tatlı botları. Eğer ki beni duyuyorsanız tam şu noktada chat'e bir giriş yazar mısınız rica etsem? Hala bir yazıyorsunuz. Bakın arkadaşlar böyle çalışmıyor. Bunu artık öğrenin. Lütfen rica ediyorum. O zaman insanların kafası karışıyor.
Beep boop'lar, beep boop'lar dünyayı ele geçirecek.
Kafası karışıyor. Geçirmeyecek. Bum. Öncelik tanımak, öndelik ve öndelik vermek ne abi?
Avans.
Avans.
Aman aynen doğru doğru.
Bizim ekibe hep verdiğim şey.
Ama
İstemeyerek bir yere gitme durumunda kalmak, dibe düşmek.
Batmak.
Batmak mı? Yo.
Ama bu Cansu ile Sado'ya yazar.
Gitmek pardon.
Kabeza.
Cansu beni gaza getirdi.
Cabeza.
Cabeza.
Düşünüyordum ben.
Düşman kıyılarına asker indirme işi.
Çıkarma.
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 Çıkartma. Çıkartma mı, çıkarma mı?
Çıkarma arkadaşlar.
Çıkarma çıkarma.
Çıkarma.
Çıkartma başka bir şey. Bana yazar.
Çıkarma değil çıkarma.
Çıkartma sticker.
Yalnızca bir yönde akım geçiren devre.
Diyot.
Hadi Cansu.
Hadi bakalım.
Diyot.
Ben bilmem abi. Ben devre
Yalnız belirli duraklarda duran tren ekspres.
Nasıl bilmezsin Cansu?
Allah.
Ekspres.
Çok gaza geldim ya.
Express
E ile o İngilizcesi.
K K ile yavrum.
Ağlayıp sızlama, bağırıp çağırma.
Feryat.
Watson.
Feryat.
Feryat.
Evet.
A!
<chuckles> Fetva diyor bir de.
Siz de alıyorsunuz.
Ülkeler veya şehirler arasında yapılan uzun yolculuk, seyahat.
Gezi.
Gezi.
Yere veya mobilya üstüne serilmek, halı.
Halı.
Ya, bir şey
Ya.
Halı
söyle Allah aşkına
Okumadım.
Kilim Travel.
ama sürem var.
Evet.
Ya arkadaşım, niye ülkeler arasında olsun gezi ya? Gidersin yan mahalleye gidersin geziye ya.
Şehirler arası da olur abi.
Ya bu kadar
Daha kolay ve yalın duruma
İndirgemek.
yani sinirleniyorum bak.
getirmek.
İndirgemek.
Banu hapımı getir benim ya.
<chuckles> Neyini abi?
Tansiyonum çıktı ya.
Davranış, düşünce, duygu bakımından ince, nazik olan kimse.
Kibar.
Ben.
Kibar.
Ben.
Ben.
Arası bozuk, iyi olmayan insan ilişkileri.
Limoni.
Şerefsiz.
Özdeyiş, slogan.
Motto.
Motto.
Açık seçik olan, anlaşılmaz yanı bulunmayan.
Net.
Net.
<laughs>
Doğal yolla yapılan, organik.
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 O!
Organik.
A, o da
Örme işi veya biçimi, örgü.
Oo.
Örgü.
Örgü.
Giysilerde bazı yerlerde içeri doğru daraltılarak dikilmiş bölüm, perçem miydi?
Evet.
Değil.
Bilmiyorum.
Perçem değil ya.
Değil bence.
Perçem saçın önündeki şey ya.
Bir perçem.
Pens, pile miydi?
Pile, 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 pile.
Pe-
Pile, aynen pile.
Pens olabilir bence.
hmm.
Nasıl?
Kanıtlanmamış bir haber ya da olay, söylenti.
Rivayet.
Ya
<laughs> Ya değil rivayet.
Helal.
<laughs> kafam karıştı.
Dik çıkması ve geçilmesi güç yer.
Sapa.
Sarp değil mi?
Ne?
Sarp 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 sarp.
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 Genellikle bazı sporları yaparken giyilen parçaları dizlerin yukarısında başlayan kısa pantolon, şort.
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 Çoğunlukla evlenen veya nişanlanan birine armağan olarak verilen küpe, bilezik, yüzük.
Takı.
Ama arkadaşlar soruyu bitirmedim.
Takı.
Ama
Ama çok uzun kanka. Vakit kaybetmeyelim.
Giysi, kılık, kıyafet.
Urba. Urba mıydı? Neydi?
Urban abi, urban.
Urba elbise ya.
Hayır, Urban
Urban başka değil mi ya?
Urban başka
teknoloji.
Urban şehir.
urba.
Urba değil mi?
Sivrisineğe benzer çok küçük bir sinek türü.
Ya ben bunu biliyordum ya.
Üü.
Üvez miydi?
<laughs>
Ne?
Aa evet, üvez.
Olabilir abi böyle bir şey.
Üvez üvez.
İki dağ arasında çukurca arazi veya geçit.
Vadi.
Vadi.
Vade.
Hadi.
Vadi.
Kürek kemiği.
Hayır. <laughs> Hayır, hayır yassı değil. <laughs> Bunun bir adı var.
Yayvan mıydı?
Bunu bilmiyorum ama bir adı var.
Yarın yarın.
Yarın evet.
Aldatıcı şey, tuzak, hile.
Zemzem.
Tövbe estağfurullah.
Zemzem.
Zemzem.
Zemzem değil.
Roka mıydı bu?
Zoka.
Zoka.
Olabilir.
Zoka evet.
Balıklarda şey, oltalara takılır. Şimdi batmak boylamak bu Sallo abiye yazdı.
Hı.
Bu oyuna yazdı.
Tamam.
Çıkarma
Yani evet.
Ama
Çıkarma Alp'in
bu bana yazdı.
batmak mı olur abi?
Türkçesine yazdı.
Bu da
Express
Express de
Alp'e yatar.
Alp yazdı.
Alp'in Türkçesine. Bence doğru kabul
Bu da Alp'e.
yani benim
edebiliriz yani.
Yani X'i Türkçe alfabede saydı.
ya arkadaşlar ben
Alp Amerika'da
Nasıl doğru
Avrupa'dan geldim.
yaptığı için öyle alışmış.
sayabiliriz ya?
Bakın ben Avrupa'dan daha yeni geldim. Artı United States of America'da 3,5 ay geçirdim yani.
Evet.
Kusura bakmayacaksınız.
Doğru, doğru, doğru.
Bu da Sallo abiyle
Ya ama alfabenin mi tuttun ya?
Bu da Pence dedik.
Kore'ye yazar abi.
Bana bir dakika o zaman bir daha bana laf yapılmasın o zaman.
Sadullah abiye yazar.
Teessüf ediyorum.
Evet, bence de yapılmaz.
Doğukan tamam mı? Bak seni anlayabiliyorum ama please üzerime gelme. Bundan sonra ben de böyle konuşacağım. Yarı Türkçe yarı İngilizce.
Peki seninki İtalya gezisi miydi senin?
Alp sen siz Doğukan'la
Olamaz çünkü gezi şehirler arası yapılır.
Aa.
Peki her gün
Abi.
Şehirler arası abi İtalya, İstanbul, Roma.
Alp'le Dodo kalktığında kendilerine sunny side up mı yapıyorlar?
Evet.
Kalktıklarında mı diyorsun?
Evet.
Tabii Sunny Side Up yaparım.
Of course girl. Yani ben Sunny Side Up'sız uyanamam.